Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bu sabah muhteşem bir paylaşım geldi. Güzeller güzeli Sıla Türkoğlu'nun e, ekip arkadaşlarına yemek dağıtmakta yardımcı oldu. Kızımızın ne kadar bir e, güzel yüreğe sahip olduğunu bir kez daha şu videoda görmek oluyor. Emrah Altıntoprak tarafından video çekilen görüntüler az zamanda magazin gündemine düştü ve herkes büyük beğeni yağmurunu tuttu ve güzel yorumlar yazıldı. Sıla Türkoğlu'nun güzel kalbi ve güzel yüzü olduğu gibi de güzel kalbi var. Bunu hayranları ve sevenleri biliyor. Ve bu görüntülerden sonra da bir kez iki katına diyebilirim ki hayranı daha da çoğaldı. Kızımızın ne kadar e, büyük e, sevgiye ve büyük e, fan e, kütlesi olsa da o kadar gönül e, aşağı, gönül güzelliği vardı, böyle söyleyeyim. Sıla Türkoğlu'nun bu muhteşem videosu büyük. Evet, bu görüntüleri de sizlerle paylaşıyorum hemen. Ee, biliyorsunuz Sıla Türkoğlu yeni e, iki bin yirmi dört Altın Kelebek Ödülleri töreninde yine muhteşem ödülünü almış olacak. Ee, geçen yılki gibi e, yılın en güzel kadın oyuncusu listesindeydi kızımız. Ee, umarım her biriniz oy verdiniz Sıla Türkoğlu'nun o muhteşem ödül töreninde görmek istiyorsunuz. Ee, ben de tabii ki oy verenlerden oldum. Kızımızı her zamanki gibi ön sıralarda görmek istiyorum. Sıla Türkoğlu'ndan yetmiş dokuz bölümden gelen e, kamera arkası görüntüleri de oldu hastane çekimlerinde ve bu da yine ekip arkadaşları tarafından paylaşılan daha bir muhteşem karedir. Sıla Türkoğlu'ndan en güzel görüntüleri ve kamera arkası görüntüleri, müjdeli haberleri, özel hayatı ile ilgili tüm haberleri, Ata Ay Yıldız'la olan en güzel son gelişme haberlerini duymak ve görmek istiyorsanız lütfen videolarımı beğenin. Ben de bu tarz videoları daha da e, çok sizler için e, sık sık getirebileyim ve videolarımı ne kadar çok beğenirsiniz o kadar çok yeni video ve görüntülerim gelebilir. Teşekkürler arkadaşlar. Elleriniz dert görmesin. Her zaman yükseklerde olun.